Arkadaşlar biz
Bugün
birbirimi demek olacağız.
<laughs> kara gömdük.
Şimdi de atlara gittik.
Başka ne yaptık? Atlara gittik. Arya bebeğimizin üstü de kirlendi değil mi bugün?
Evet.
Hadi bakalım videonun devamını şimdi sizlerle paylaşıyoruz. Görüşürüz. Arya bebeği nereye götürüyorsun? Karlara mı?
Evet.
Hadi çıkart bebeğini. Evet hadi çıkart bebeğim. Gel bakalım biraz oyun oynayalım seninle karda.
Bebek yok. Bebek şey yaptı, izin vermiyor.
Çıkartmana <laughs> izin vermiyor mu? Ben sana yardım edeyim mi? Hadi bakalım bebek biraz karda oynamaya.
Bebeğimi yatırdım böyle.
Evet Arya bebeğini alabilirsin.
Yatırdım.
Kara mı yatacak? Peki üşümez mi? Oo. <laughs> Arya hadi onu kara gömelim mi? Oynasın biraz.
Kara demeye. Kara demeye.
Evet kara gömecek Arya bebeğini.
Şimdi. Evet. Ama ya.
Biraz çok alabilirsin.
Onu şimdi sakınsana. Ben böyle kocaman
Tamam. Hı hı. Yardım edeyim mi sana?
Ama ya. Evet. Bitti oldu.
Dur. Bir dakika sen bebeğin yanına git, ben sana getireyim kar biraz.
Tamam.
Mesela bu olabilir mi?
Evet, o yeri. Bakın.
Heh.
O sinirli.
<laughs> Dur bakalım biraz daha koyalım kar.
Ama ya.
Ama Arya buradaki karlar birazcık donmuş mu? Şunu da koy bakalım.
Evet. Bakın donmuş gibi. İyem dondu.
Evet al. Küçücük bir kar ama olsun.
Ay.
Ya da bebeği biraz karda yürütsek mi?
Evet.
Hadi bebeğim kalk Derya.
Kalk. İstemiyorum.
İstemiyor muymuş?
Evet.
Ne diyor sana?
İstemiyorum dedi.
Ha.
O zaman atlayacağım.
Attan mı gidelim?
Yok, o zaman.
Hı hı.
O zaman
Nereye gidelim?
atlaya götüreyim bunu.
Hı. Hadi bebeğim o zaman nereye gidiyoruz?
Atlaya gidiyoruz.
Hadi alalım bebeğimizi. Arabasına oturtur musun?
Evet, oturtuyorum. Şimdi bir oturtayım.
Otur bakalım bebek.
Şöyle elini bir şöyle yapma bebek.
<laughs> Elleri hiç durmuyor Arya değil mi?
Evet, durmuyor. Dur dur. Yapayım şimdi. Yaptım. Oturtayım. Bak bebeğimi yaptım.
Bebeğin üstü mü kirlenmiş yoksa bugün?
Evet.
Tamam eve gidince yıkarız, tamam mı?
Eve gidersin. Osman Şey koyacağım. Ondan sonra yapacağım.
Oturdun mu bebeğin?
Bebeğimi oturtturdum sana oturtturdum.
Hadi götür bakalım bebeğini.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bebek.
Yoksa atlaya da dedim.
Atlara mı gidelim?
Evet. Var.
Oy hadi bakalım.
Ama.
Ama atlar bu tarafta Arya.
Ha?
Bu tarafta atlar.
Ha bunu.
Evet, hadi o tarafa gidelim.
Oturtturdum dediğim bir de. Yoksa ta uzakta, ta uzakta.
Evet, hadi.
Yani ta uzakta oluyor atlar.
Hı hı. Hadi şimdi biz Arya ile atlara gidiyoruz.
Evet. Ben de annemlerle atlayacağım.
Güzel koştuk. Hadi bir daha. At. Ona bir isim koyalım. Ne koyalım onun adına?
Arya ne yapıyor?
Evet.
Aferin sana. Akıllı. Akıllı şey.
Ağzını bir şey kıstı. Çubuk kıstı. Çubuk kıstı bunu.
Gel bak sana bir şey yapacağım şimdi. Hadi koş.
Hadi. Hadi.
Arya ne yapıyor Doru sana? Bunun adını ne koyduk Arya?
Duyu. Duyu.
Bak Arya, Doru geldi sana doğru. Çağır Arya Doru'yu.
Duyu. Gel buraya.
Gel Doru, Arya seni biraz sevsin.
Eşimi yaşayayım.
Gel bakalım Doru, Arya seni sevecek.
Ay.
<laughs>
Korktun mu?
Oldum çıktım var ya. Zaten bir gelmedim buraya.
Bir gelmedin buraya ya.
Gelmedim.
Üf. Bak koşacak şimdi. Aha.
Bak bak Arya bak.
Bir de gösteriyor sana.
Doru gel bakalım. Bak. Hadi Arya sev, onun saçlarını sevelim. Sevebilirsin ha.
Sevmedim.
Sev bakalım saçlarını, sev sev sev. Evet.
Ay.
Aa baksana.
Sevmedim.
Sev.
Ben sevmedim.
Doru gel bakalım.
Kokluyor seni. Ne güzel kokuyor bu kız diyor ya. Bu bebek ne güzel kokuyor. Elini buradan uzat.
Doru koş bakalım.
Koş.
Orada kalmış.
Çağır Arya Doru'yu.
Hadi koş. Çok hızlı koş.
Koş çok hızlı koş.
Doru gel bakalım. Çağır Arya Doru de.
Duyu da.
Geliyor mu Arya?
Diyor muyum? Ayı kıymış.
Aa, uykusu geldi.
Yattı mı? Aa, Arya ne yaptı?
Sana gösteri yapıyor. Görebiliyor musun? Ay.
Görüşürüz.